Evet, şimdi size son halini göstereceğim. Nasıl buldum? Çok güzel gözükmüyor. Evet, şu anda Neslihan'da arkadaşlar geldi.
बड़े नहीं किधर है?
Şu anda bir şey ısmarladım.
Vallahi çok
Diyorum hiçbir şey istemiyorum falan, böyle bir şey diyorum. Ama öyle bir şey yok.
yeni. Abi çok eski arkadaşlarım.
Zaten kimse ev.
Nagine'yi zaten biliyorsunuz, bir kere biz evine gitmiştik. Biryani falan yapmıştı.
Tamam, getir getir.
Onlar geç geldiler. Keşke çabuk gelselerdi de bir şeyler hazırlayabilseydik onlar için.
Herkese selamun aleyküm ve herkese merhaba. Merhaba Neslihancığım. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Baba baba.
Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
अरे पीछे
Bu arada bir şey göstereceğim size.
खाने दो।
Froda da दिखाओ. ये दिखाओ drawing. Bunlar da arkadaş geldi. Küçük bir arkadaş. Bu bizim karşıda evde. Hem de bunlar oturuyorlar.
Baba.
Orada bunlar da bir arkadaş var.
Zukina Tuba da. Tuba.
Bunlar bu drawing yaptım. Ne yaptım?
Resim.
Joy Tuba da.
Resim yaptım.
Tuba.
Evet. Yani şu anda yani hava biraz bulutlu.
Bulutlu.
Sana ne?
Bulut.
Bulutlu. Ne?
Bulutlu.
Bulutlu.
Bu arada bugün pazar günü. Hayırlı pazarlar hepinize.
Amin.
Ben de ev işlerine başladım. Kahvaltı yaptık. Dün size demiştim ya hani yeni restoran açacaklar diye. Yemek restoranı. Hani dedim çorba falan dağıtıyorlar. Bugün orada sabah kahvaltısı da yapıyorlar.
Dedi. Orada o yapıyorum. Şu anda da yapıyorlar.
Hayır bitmiş.
Yok, yapıyorlar. Ben gittim orada.
Abdullah dedi bitti.
Yok, yapıyorlar.
Hala mı yapıyorlar? Gel yiyelim o zaman.
Ben yemeyeceğim.
Aa. İşte neyse kahvaltı yaptırıyorlarmış. O yağlı ekmekler, ondan sonra Pakistan'ın meşhur şeyi ne diyorlar ona? Nohutu, helvası falan. Bununla beraber kahvaltı yaptırıyorlar herkese. Biz gitmedik. Gidecektik ama Abdullah dedi bitti.
Yok, yapıyorlar.
Herkes gitti dedi.
Ben şimdi gittim.
ऐसे करी बाबा ने कह रही है झूले के साथ खेल रही है।
Yapıyorlar. Böyle bir şey oldu. Hem de ben biraz dışarıda göstereyim. Yani güneş falan da yok. Bakın. Yok. Bitti. Öyle. Evet, bu arada yani bu sur çocuklar burada oynuyorlar.
Muhammed Emre de kendisi araba aldım. Burada oynayacak. Burada Fatma bunlar da eve bırakmaya gidiyoruz. Ben diyorum bunlar da anne belki merak ediyorum. Böyle. Evet. Neredesin?
Evet.
Kim var? Ne var?
Ya okumadım da zaten. Takma sen kafana. Sen neden yorumlara okuyorsun ki? Ben de okumadım. Ben de bakmadım.
Kim?
Ben sadece içimdekileri anlattım.
Baba. Baba aradım. Yani yorumlar falan bence iyi değil o yüzden de. Baba aradım Neslihan'ı.
Ya babacığım sen neden
Evet, şimdi temizlemek saatime geldi. Şimdi temizleyeceğim. Ondan sonra size de göstereceğiz.
Ay babacığım dediğim gibi ben kafama taksaydım.
Tamam. Evet, Neslihan yeniden kıyafetlere çıkardım. Her gün bu kıyafet bitmiyor. Merhaba Neslihancığım.
Merhaba.
Ne yapıyorum o kadar sinirli sinirli?
Bir şey yapmıyorum, iş yapıyorum, görmüyor musun?
İş yapıyorum ama böyle çok sert böyle bir merhaba söyledim sen. Ne yaptın?
Merhaba.
Hı.
Çamaşırları makineye atıyorum.
Şimdi numara yapma. Hı. Öyle şey yapıyorum. Kıyafet her gün çıkarıyorum, yapıyorum. Yapıyor.
Ay ne yapayım Rana? Sanki benim hepsi.
Bak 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 bak. Aynen.
Hayır, her gün ben mi kirletiyorum kıyafet?
Tamam. Yok yok.
Çocuklar yok mu bu evde?
Ben yapıyorum tamam. Bir şey olmaz.
Roza. Bay 2 lira.
Bu diyorum bana da ver.
Muhammed Emre dışarıda mı?
Elma diyorum bana da ver.
Ben vereceğim.
Evet, şimdi biz gidiyoruz yemek almaya. Yani mercimek almaya. Bu arada bakın Ariş Fatma'da. Diyorum ben de oturacağım. Ben bilmiyorum. Muhammed Emre. Merhaba. Hadi hadi. Merhaba. Ne yapıyorum sen? Yani burada çok keyif alıyoruz. Rahat rahat oturuyorum. O evet, mercimek aldım. Domates de alacağım. Yarım kilo domates. Bu arada mandalina da geldi.
Şu anda yani eksik olacak. Ne oluyoruz öyle olacak. Muz da var. Bas. Dhaniya de o है.
धनिया है, मिर्चा गुआच गई।
Evet, biz geldik. Burada mercimek koydum. Yani burada. Evet, geldi bizler. Tamam diyorum, açın bana. Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Öğlen yemeği için ekmek yapıyorum. Aldın mı sen dediklerini?
Evet. Afiyet olsun. Sonra. Evet, şimdi sen ekmek yap.
Yemeğimizi yiyelim.
Ben yumurtalar alayım ya.
Almadın mı yumurta?
Yumurta yok.
Aa.
Ben alacağım şimdi hemen.
Oo, Rana Bey mutfakta yine.
Oo.
Rana Bey ne yapıyorsunuz öğlen yemeği için? Bugün Rana Bey menemen tarifi veriyor size. Ve içine bir diş kadar sarımsak da atıyoruz. Çok lezzetli olacak.
Evet, ondan sonra böyle bir şey yapacağız.
Evet.
Çok nazik bir şekilde bunu şöyle kapatacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık. Evet, siz bize gösterin nasıl kapatıyorsunuz.
Dur. İlk önce bunu.
Oo, Rana Bey domatesleri bir de soğanları eziyor güzelce. Püre haline getirecek. Ama hakkını yiyemem Rana, gerçekten yumurtayı harika yapıyorsun. Yani yumurta olsun, menemen olsun, bunları çok lezzetli yapıyorsun. Oo! Şu anda öyle bir yumurta şovu var ki burada. Bakın bakın. Çok güzel ya. Gerçekten karnım acıktı daha da çok şu an. Rana abartma. Abartma dedim sana.
Bu benim style.
Senin style bence çok havalı ama bu kadar havalı olma. Çünkü neden biliyor musun? Sana yeni bir sürprizim var. Buraya bir bak. Kameraya. Yemek yedikten sonra şu mutfağı sen temizleyeceksin.
Hı? Oh yes. Ben kaç ayda bunu bekliyorum ben.
Aa, oh yes bir de. Aa, Allah'ım ya Rabbim, sanki yaptığında ben izin vermiyorum. Bu arada detaylı bir şekilde göstereyim size. Çok da güzel gözüküyor. Ay, sıcacık bir de dumanlı.
Evet, şimdi size son halini göstereceğim. Nasıl buldum? Çok güzel gözükmüyor. Evet, şimdi mutfak temizlemeye geldik zaman.
Evet, şu anda Neslihan'da arkadaşlar geldi.
मुझे नहीं किधर है।
Şu anda bir şey ısmarladım.
Vallahi çok
Diyorum hiçbir şey istemiyorum falan, böyle bir şey diyorum. Ama öyle bir şey yok.
yeni. Abi çok eski arkadaşlarım.
Zaten kimse ev.
Nagine'yi zaten biliyorsunuz, bir kere biz evine gitmiştik, biryani falan yapmıştı.
Tamam, getir getir.
Onlar geç geldiler. Keşke çabuk gelselerdi de bir şeyler hazırlayabilseydik onlar için.
Hmm.
Benim haberim yoktu. Ben markete kadar gitmiştim. Bir baktım ki orada hemen karşımda Nigina'nın abisi ve Nigina kendisi.
दूसरा Pink colour plate
Onları görünce ben de şaşırdım.
Hmm.
चाहिए।
Hmm.
Niye?
मम्मा।
Hmm.
Karşılarına mı koysak acaba? Hı?
Burada bence.
Şu çantayı buraya koyalım.
Hmm.
Şunu şöyle onun önüne.
Kaldır biraz. Merhabalar. Hello diyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Bunlar da yani o Ertuğrul, bir de Osman, bir de bugün Kuruluş Osman hem de Yunus Emre'de izlemeye başlıyoruz.
Yunus Emre. Hepsini biliyorlar.
Şu anda böyle bir şey oldu.
कैमरे इधर आओ, कैमरे इधर आओ।
Bugün bizim eve geldim. Yani bunlar bizim 3 yıl kadar bizim evde komşumuz.
Oy.
ये लो
Ondan sonra bugün geldik. Yani kaç gün geliyoruz bazen.
Ya geliyorlardı da işte bugün ansızın karşılaştık şeyde, markette.
कैमरे में देखो, कैमरे में देखो, वो कैमरे में देखो, ये इधर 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 इधर
Aynı.
Çok uzun zaman sonra geldiler yani.
इस कैमरे में।
Ben hatta Tayyip abiye baktım, onu hatırladım hani kimin abisi diye. İlk önce bir baktık hani kim diye, ondan sonra gülmeye başlayınca ben de dedim ki tamam Nigina'nın abisi.
Tamam o zaman. Sene iyice o şey oluyoruz. Ne oluyoruz?
Keyif ne?
Tamam.
अशरफ भाई मुझे भी बताओ क्या बोल रहे हो।
Yesinler. Evet, şimdi bunlar gidiyorlar. Bir saat kadar oturduklar. Şu anda gidiyorlar.
ऐसे सोचते भी नहीं है, बुरी बात है। अब फिरोजा भी परेशान हो गई। फिरोजा ना इसकी घर पे जाके तोबरा तोबरा कहती होती थी।
Okay baby.
Bye bye. Evet. Merhaba Neslihan'cığım.
Merhaba.
Ne oldu?
Uykum geldi ya.
Neden?
Vallahi ne bileyim, uyku bastı beni. Arkadaşlarım gitti bu arada. İkisi de gerçekten çok temiz kalpli, namazında olan, işinde gücünde olan kızlar. Ayrıca abileri de öyle. Ve çok eskiden beri tanıdığım arkadaşlarım. Dediğim gibi hani onlar da bize diyorlar inşallah bir hafta sonra siz de gelin diyorlar. Firuze zaten onların elinde büyüdü gibi bir şey. Küçükken Firuze ne yapıyordu ben size şunu söyleyeyim. Nigina'yı çok sevdiği için sürekli onların evine gidiyordu ve dolabı açıyordu. Bana diyordu ki çilek ver. Hep böyle yapıyordu Nigina'ya. Böyle onlar aslında birbirlerini daha da çok sevdiler. Öyle iyi ki de buluştuk bugün.
Bunlar yani o evde o şey yapıyoruz. Çocukları okutuyoruz.
Evet, ikisi de öğretmen. Evde okutuyorlar çocukları. Normalde Nigina şeye de gidiyor, okula da gidiyor. Öyle abileri de böyle işinde gücünde olan insanlar. Çok iyi insanlar, çok iyi bir aile. İyi ki de geldiler. Uzun bir böyle hasret gidermiş olduk.
Tamam inşallah biz de gidelim.
Bu arada bugünkü vlogumuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yepyeni vloglarda görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.